Niye sigara içiyorsun kardeşim? Rahatlıyorum hocam, keyif alıyorum hocam, güzel geliyor bana, istesem bırakırım. Öncelik bu insanın sigarayı kötü bir şey olarak görebilmesi lazım. Ben bir şey üzerinden örnek veriyorum. Bu Ramazan-ı Şerif'te diyelim ya bir kötü huyum var, o da sigaram. Bir ortama giriyorum, insanlar benden rahatsız oluyor. Olmuyorlar mı? Ben açıkçası çok rahatsız oluyorum. Gelmiş sigara içen bir insan yanıma oturdu mu, kenarımdan geçti mi başım ağrıyor. Acayip derecede beni rahatsız ediyor. Bazı insanların nefesini kesiyor. Çoluk çocuk evde perişan oluyor. Şimdi sen çıkıp bir Müslümanın bir Müslümana zarar vermesi, sıkıntı vermesi, bunun hükmü ne? Ben cevap vermiyorum, size bırakıyorum. Bir Müslümanı rahatsız ediyorsun. Onun hakkını gasp ediyorsun. Onun doğal ortamını zehirliyorsun. Bunun hükmü ne? Çoluğunun çocuğunun rızkından kesip veriyorsun. Bunun hükmü ne? Kendi bedenini, vücudunu zehirliyorsun. Bunun hükmü ne Müslüman? İşte bütün bunları düşünürsen o zaman dersin ki tamam, benim bunu bırakmam lazım. Sokaklarda izmarit çöpünden geçilmiyor. Bunu yiyen kuşlar, karıştığı sular, çevre, her şeye zarar değil mi bu? Sen sadece kendine zarar vermedin. Bütün çevrene, arkadaşlarına, eşine, çoluğuna, çocuğuna, evlatlarına zarar verdin. Bunu böyle düşüneceğiz ve diyeceğiz ki şu Ramazan-ı Şerif'te sigarayı bırakıyorum inşallah. Bu amacı, bu gayeyi ele alırsan, öncelikli bunun kötü olduğunu, bundan kurtulman gerektiğini düşünürsen biiznillah bırakırsın. Rabbim sigara içen kardeşlerimize bu huyundan vazgeçebilmeyi nasip eylesin. Dua edelim onlara. Birçoğu gerçekten bırakmak istiyor, kurtulmak istiyor. Ama bir defa girdim bu işe, çıkamıyorum, zorlanıyorum diyor. Bunun tedavisini aldığı halde başarılı olamayan insanlar var. Onlar için dua edelim.